Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir airdrop ile karşınızdayız. Normalde bugün yeni bir testnet sizlerle paylaşacaktım. Ancak video sırasında küçük bir sıkıntı çıktı. Birkaç gün içerisinde o videoyu da sizlerle paylaşacağım. Ayrıca yarın çok güzel bir etkinlik geliyor. Onu da kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bugünkü etkinliğimize gelirsek henüz yeni listelenmiş bir proje. Değeri gerçekten çok çok güzel. Ödül miktarı da arkadaşlar oldukça güzel. BrainTrust isimli geçenlerde CoinList borsasında ön satış yapılmış bir proje. Piyasaya çıkar çıkmaz Coinbase borsasında listelenmiş durumda. Oldukça güzel miktarda bir airdrop etkinliği düzenliyorlar. Bugün de sizlerle birlikte bu etkinliğe nasıl katılıyoruz, ödemeyi nasıl alacağız, bunları hep birlikte bakacağız. İsterseniz videomuza geçiş yaparak bunları göz atalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bu etkinlikten kazanacağımız BrainTrust Token'ın değerine bakalım isterseniz. Şu an yaklaşık olarak 177 TL olduğunu görüyoruz ancak birkaç gün önce 250-300 TL civarlarındaydı. Yani şu an değeri düşmüş hali, güzel bir miktar kazanıyoruz. Şimdi hemen etkinliğe geçiyoruz. Gerekli bütün linkleri videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle birinci linke tıklayarak kayıt işlemini tamamlıyoruz buradaki sayfadan. Hemen aşağıya iniyorum. Buradaki kısma ad, soyad ve mail adresinizi yazıyorsunuz. Biraz sonra bunlara tekrardan ihtiyacımız olacak. İsterseniz etkinlik ayrıntılarına bakalım. Toplamda 536 kişiye ödül dağıtımı yapılacak. Görebileceğiniz üzere dağıtılacak miktarlar gerçekten güzel. Bir kişiye 1000 tane, 6 kişiye 500 tane, 30 kişiye 200 tane, 500 kişiye de 20'şer adet BTRST token dağıtımı yapılacak. Zaten biraz önce değerini gördüğünüz gerçekten güzel bir miktar. Hemen ben kendi hesabıma geçiş yapıyorum arkadaşlar. Buradan kayıt olabilirsiniz. Evet, hesabıma giriş yaptım. Şimdi arkadaşlar burada hepinizin bildiği üzere sosyal medya görevlerini yapacağız. Mesela ben Twitter görevini göstereyim bir tanesini. Takip görevini yapacağız. Brain Trust'ı Twitter üzerinden takip edeceğiz. Hemen follow bölümüne tıklıyorum. Butonuna tıkladım. Takip et dedim. Tekrardan sayfamıza geri dönüyoruz. Görevi başarıyla tamamladık. Tik işaretini de zaten görebilirsiniz. Diğerleri arkadaşlar aynı şekilde yapıyoruz. Ben bir tane de Twitter'daki retweet görevini göstereyim sizlere. Şuradan şunu göstereyim mesela. Buraya tıkladık. Uygulama izin ver dedik.
Ve görevimiz başarıyla tamamlandı. Zaten şuradan tik işaretini de aynı şekilde görebilirsiniz. Zamanınızı almamak adına hepsini tek tek göstermeyeceğim arkadaşlar. Diğerleri de aynı şekilde yapıyoruz. Farklı olarak şuradaki quiz sorularını göstereceğim sadece. Birinci quiz sorusunun cevabı 250 milyon. Seçtik ve gönderdik. İkinci quiz sorusunun cevabı şu şekilde %0 olacak. Gönderdik bunu da. Tik işaretini aldık. Üçüncü sorumuzun cevabı ise şu şekilde arkadaşlar. En alttaki All of the Above kısmını işaretleyeceğiz. Bunu da gönderdik. Ve arkadaşlar yaptığımız her görev için karşısındaki miktarı bu şekilde kazanmış oluyoruz. Görevlerin hepsini yaptıktan sonra birkaç tane de referans bulmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Birkaç tane referans arkadaşlar genelde bu etkinliklerde sıralamaya girmenize yetiyor. Sayfanın en alt kısmında referans linkinizi de bulabilirsiniz. Çeşitli Twitter ve Telegram kanallarında referans linkinizi yayaraktan puan kazanmaya çalışın arkadaşlar. Henüz etkinliğin bitmesine 10 gün var. Ayın sonunda bitecek. Bu süre zarfında getirebildiğiniz kadar referans getirin. Peki bu ödül nereye yatacak, ödül nasıl alacağız diye sorarsanız bunun için de videonun altındaki ikinci linke tıklayacaksınız. Hemen bir cüzdan oluşturacağız arkadaşlar. Ben hemen cüzdan oluşturmak için sayfama geçiş yapıyorum. Evet, cüzdan hesabımıza geçiş yaptık. Buradaki mail adresi biraz önce kullandığımız mail adresiyle aynı olmak zorunda. Çünkü arkadaşlar ödüller buradaki hesabımıza yatacak. Hemen aynı mail adresiyle kayıt oldum. Giriş yapıyorum. Bir doğrulama maili gönderdiler bana. Kayıt işlemine devam edebilmek için bu doğrulama mailini cevaplamam gerekiyor. Hemen mail adresime giriş yapıyorum. Evet, doğrulama mailini cevapladığımda beni bu sayfaya yönlendirdi. Hemen ad, soyad ve parola oluşturaraktan cüzdanımı oluşturuyorum arkadaşlar. Ben burayı kısaca bir atlıyorum. Ad, soyad ve parolayı oluşturduktan sonra beni bu sayfaya yönlendirdi. Bu üçünden bir tanesini seçeceğiz. Ben en sağdakini seçiyorum. Şimdi devam dedim. Evet, cüzdanımızı başarıyla oluşturduk. Hemen arkadaşlar soldaki menüden cüzdan sekmesine geldiğinizde bakiyenizi ve cüzdanınızı görebilirsiniz. Para çekme işlemini de buradan zaten sağ üst köşeden yapacağız. Ödüllerimiz buradaki hesabımıza yatacak. İstediğiniz zaman para çekme butonundan çekim yapabilirsiniz. Coinbase borsasında listelenmiş durumda. Oradan da istediğiniz gibi bozdurabilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.